Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi kapsamındaki taşıt tanıma birimini taktırmazsam akaryakıt alamayacak mıyım? Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi kapsamında yer alan taşıta taşıt tanıma birimi taktırılmaması akaryakıt alımını kısıtlayan bir durum değildir. Ancak Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'nde düzenlenmeyen akaryakıt fişleri gider beyanında kullanılmayacak ve mükelleflerin bunları vergi indirimine konu etmeleri mümkün olmayacaktır. Taksi, dolmuş, halk ya da özel otobüs işletmeleri ve motosikletlere taşıt tanıma birimi takılması gerekiyor mu? Ticari amaçla kullanılan ve akaryakıt harcamaları gider olarak gösterilmek suretiyle vergi indirimine konu edilecek taşıtlara taşıt tanıma birimi taktırma zorunluluğu vardır. Aksi durumda akaryakıt harcamaları vergi beyanında gider olarak gösterilemeyecektir. Şahıs şirketleri ticari faaliyet amacıyla kullandıkları taşıtlara taşıt tanıma birimi taktırmak zorunda mı? Şahıs şirketleri tarafından ticari faaliyet amacıyla kullanılan taşıtların akaryakıt harcamalarının gider olarak gösterilmek suretiyle vergi indirimine konu edilmesi halinde bu taşıtlara taşıt tanıma birimi taktırma zorunluluğu vardır. Aksi durumunda bu taşıtlara ait akaryakıt harcamaları vergi beyanında gider olarak gösterilemeyecektir. Taşıt tanıma birimi fiyatının montaj hizmet bedeline dahil midir? Taşıt tanıma birimi fiyatına montaj hizmet bedeli dahildir. 2025 yılı için taşıt tanıma ücreti 1413 TL, KDV ve yetkili servis montaj hizmet bedeli 912 TL, KDV olmak üzere toplam 2326 TL KDV olarak belirlenmiştir. Araç satışı sonrası araca takılı olan taşıt tanıma biriminde taşıt tanıma birimine ne olacak? Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi mevzuatı kapsamında taşıt plaka bilgisi taşıt tanıma birimine kaydedilecek ve cihaz sadece kaydı yapılan taşıta ait bilgilerle kullanılabilecektir. Bu sebeple taşıtın sahiplik ve veya plaka bilgisinin değişmesi durumunda taşıta takılmış olan taşıt tanıma birimi geçersiz hale gelecektir. Aracın satışı durumunda taşıtın yeni plaka ve veya yani sahiplik bilgilerinin ihtiva eden yeni bir taşıt tanıma birimi cihazın yetkili montaj firması tarafından takılması gerekmektedir.